<tik> rafadan Rafa burada bir arada rafadan dünya kupası fatih topu İlyas'a verdi İlyas sağ tarafta Hasan'ı gördü Hasan rakibine bir çalım attı sağ çizgiye paralel Hı. ilerliyor Hı. ceza sahasına doğru hamle yapan Hı. Selçuk gördü ona doğru Sesos korner etkisi. Sakin ol Kamil abi. Korneri Erdal kullanacak. Kaleci yaşan hariç bütün takım gol peşinde sayın dinleyiciler. Gol geliyor. Erdal arkadaşlarına Hadi, gol geliyor. Bence de gol. Kaleci ve Selçuk birlikte topa çıktı. Selçuk kafayı vurdu ve gol. Gol. Ve gol sayın dinleyiciler. Selçuk attı golü. Aferin sana Yula! Harikasın sen. Muhteşem bir skor. Türkiye Avusturya karşısında 3-0 Telefon çalıyor Kamil. Bakka, tamam. Ee, bir yoğurt, bir paket mercimek, bir kilo penaltı, üç kilo de gol. Tamamdır. <laughs> bir kilo penaltı mı? <laughs> ha, bitti mi? Ne durumda? Nasıl gidiyor maç? Milli takım harika oynuyor Hayri abi. <laughs>